<laughs> Abdullah Öcalan'dan kutlama gelmiş Galatasaray'ın kazanmasına. Çaktım R T'yi kardeşim. Yazık, bu adamın da adı Abdullah Öcalan galiba. Ne kadar ne kadar kötü bir kader lan. Bir de bir de Galatasaray sevdalısı. Gerçekten anlayamıyorum ya. Bu altmışlarda doğmuş olan herkes gerizekalı olabilir mi ya? Böyle Kılıçdaroğlu istifa et tweetlerimi alıntılayıp sus diyenler ya böyle ya böyle Starbucks Çisem tayfa, Berkecan tayfa ya da böyle altmış sekizlerde işte altmış ikide falan doğmuş Boomer tayfa. Abi bir tane adam şey demiş bugün ya. Sen Kılıçdaroğlu'na demokrat olduğu için mi bu kadar yükleniyorsun? Ne demokratı amına koyayım, ne demokratı? Adam adam delege sisteminin amına koymuş. Kılıçlar'a oy atmayan insan delege olamıyor lan. Lan Atatürk gelse bugün mezarından çıksa, yürüyerek C H P Genel Merkezi'nden içeri girse adamı döverek atarlar atarlar. Adamı döverek atarlar, derler ki git lan buradan. Burası Kılıçlar'ın partisi derler. Nasıl bir demokratlık lan bu? Oğlum Atatürk'ü döverler lan. Hem de FETÖ'cülere dövdürürler. Eski Taraf gazetesi yazarına falan dövdürürler. <laughs> Delirtecekler beni ya. <laughs> Nasıl bir demokrasi lan bu? Abi Boromir'i Bora Emir yaptın ya, onun gibi kız ismi bulabilir misin? Aa. Ee. Ee. Bulamam. Işıldur olabilir. İsildur gibi. <laughs> İsildur. Işıldur. Işılduru. Işıl Duru. İsildur oluyor birleşince. Abi abi beş sene sonra Zafer Mehmet İttifak gerçekleşir mi sence? Tek umut buna kaldı. Hayır abi, olmaz öyle bir şey. Hem Ümit Özdağ hem de Muharrem İnce egosu çok patlak adamlar. Bak çok patlak gerçekten. Ha, burada anlatamayacağım şeyler var. Çok yüksek egoya sahip. İki lider ikisi de. Aynı ipte ikisi yürüyemez abi. Mümkünatı yok. Mümkün değil yani. Ya ben ikisiyle de birebir görüşmüş insanlar olarak Ümit Özdağ o kadar değil sanki. O kadar abi. Hatta Ümit Özdağ Muharrem İnce'nin bir tık daha üstünde ego olarak. Bir tık daha üstünde ego olarak. Hiç yani öyle umutlar falan kurmayın. Ego kötü bir şey değil ki. Ya birileriyle kooperasyon yapmana engel olacak kadar yüksekse egon kötü bir şey. Ümit Özdağ'ın en çok sevdiği şey ciddiye alınmak. En sevdiği şey o. Şimdi mesela Halk T V falan buna propaganda uyguladı da ondan sonra çıktı. Ondan sonra çıktı Halk T V'de çatır çatır testislerini masaya vurdu ya. O yayın kapandıktan sonra keyiften dört köşe olmuştur. <laughs> Acayip keyif almıştır. Çok mutlu olmuştur, ben size söyleyeyim. Ümit Özdağ'ı iyi tanıyorum. Bizi ne kurtar? Abi bizi biz kurtarırız. Yani artık kurtarıcı beklemekten vazgeçin ya. Kurtarıcı beklemekten vazgeçin ya. Gideceğiz C H P'ye, diyeceğiz ki Kılıçdaroğlu gidecek. Tamam mı? on Aralık çetesi gidecek. Eski C H P'mizi geri istiyoruz diyeceğiz. Bu kadar basit yani. Daha çok beklersiniz bekleyeceksiniz. Ya hiçbir genç insan yok koskoca C H P'nin. Hiç mi Atatürkçü insan kalmadı? Bu ülkenin iyiliğini isteyen, altı okun altısını da benimseyen. Ben sıfır Almanca ile gittim evet, ama şu an nasıl işliyor süreç bilmiyorum. Biliyorum desem yalan olur. Var arkadaşlar, Cilara var. Partinin başına partinin başına Cilara geçecek arkadaşlar. Bu ülkenin fresh yüzü Cilara. Yanında da Tolgahan Erdoğan. Kodumun ahrazları Atatürk'ü materyalist, ateist, komünist zannediyorlar. Abi bunun yani bunun A bunu o mu yazmış? Şaka mı? Abi göremiyorum beni blokladığı için. Bir saniye yan taraftan bakacağım. Bakayım.
Abi okuyamayacağım şu an. Çok kötü bir nesil giriyor. Muhafazakar, ülkücü, milliyetçi, İslamcı. Muhafazakar. on Aralık muhabbeti ne? on Aralık muhabbeti şu arkadaşlar. iki bin beş yılında olması lazım. on Aralıkçılar var abi. Bu Kılıçlar'ın yancısı var bir tane prof. Tamam mı? iki bin beş değil mi? Bunlar bir vizyon kaleme alıyorlar. Tamam mı? Kılıçdaroğlu'nun yancısı bu arada bu adam. Bir vizyon kaleme alıyorlar ve bu kalemde şöyle diyorlar. Bu şarkıda da anlatamam amına koyayım. Şey diyorlar. Ya işte artık Türk demeyelim, daha kapsayıcı bir şeyler söyleyelim. Türkiye'li veya yurttaş diyelim. Efendime söyleyeyim, Türkiye federal bir devlet olsun. Yerel özerklik şartları olsun. İşte Kürdistan bölgesi olsun Türkiye'nin gibi e, bir e, bildiri gibi bir şey yazıyorlar ve bunun arkasında duran bazı insanlar oluyor. Ee, yani on Aralık çetesi bu. Ve bu çete hala güçlü bir şekilde devam ediyor. Bu çeteye biz günümüzde Dersim lobisi diyoruz. Dersim lobisi dediğimiz zaman e, bize işte sen işte ırkçı mısın, işte yok sen Alevi düşmanı mısın falan filan diyorlar. Hayır, mesele aslında on Aralık çetesi. E, günümüzde de bunlar Dersim lobisi olarak devam ediyorlar. E, nasıl ki A K P sarmaşıklarıyla bu ülkenin dört bir yanını sardıysa en yüksekten en aşağıya bir piramit gibi. Yani her kadroya kendi adamlarını yerleştirip her şekilde bu ülkenin e, her noktasında bulunuyorlarsa aynısını C H P ve e, on Aralıkçılar yapmaya çalışıyorlar. E, Kılıçdaroğlu da aslında on Aralıkçı gibi görünmese de şu anda aktif olarak e, en büyük destekçisi ve onu yönlendiren ekip de on Aralıkçıdır aslında. Yani C H P'deki asıl e, nasıl desem asıl korozyon, asıl kanser hücreleri bunlar zaten. Yani C H P. Şimdi sen mesela soruyorsun, diyorsun ki ya kardeşim Atatürk'ün partisinde diyorsun genel başkan baş danışmanının ne işi var Kuzey Kürdistan söylemleriyle, işte ne işi var efendim bu adamın ee, ah şöyle çocukları güzel koyayım da kadraja. Ne işi var bu adamın efendime söyleyeyim yerel özerkliklerle bilmem nelerle diyorsun. İşte bu işi var abi bunlar yani şimdi.
Genel merkezi basmamız lazım yani. Bu Oğuz Kağan Salıcı falan bunlar. Örgütlenmeden sorumlu genel başkan yardımcıları. Bunlar hep böyle on Aralık çetesi bunlar. Bunlar çete, bunlar pislik. Bunlar pislik yani. Muharrem İnce'yi harcayan tayfa. Sırf Muharrem İnce'yi harcamak için iki bin on sekiz seçimini kaybetmemize göz yumdular bunlar. Bunun için çalışma yaptılar. Anlatabiliyor muyum? Yani Muharrem İnce harcansın, son güçlü Atatürkçü e, lider olabilecek şahıs da C H P'den siktir olsun gitsin diye götlerini yırttılar. Yani bu ülkenin menfaatleri, sizin geleceğiniz, hatta ve hatta A K P'nin gitmesi falan umurlarında değil bunların. Vallahi billahi değil. Hiç değil yani. Bunların bu tip şeyler umurlarında değil. Bunların kendi bir e, ajandaları var. O ajandada devam ediyorlar. Pislik bunlar yani. Ve her yerdeler. Yani bunu anlatmaya çalışıyoruz yıllardır. Yani Atatürk kelimesinden olabildikçe uzak kalacağız. Atatürk eleştirilemez bir tabu olmaktan çıkacak. Ee, Atatürk ilkeleri yumuşatılacak. Yani on Aralık dediğimiz budur. Yani şu, şu geldiğimiz noktada Atatürk'ü bile A K P'ye kaptıran bir C H P izliyoruz ya. Kafayı yersin şu anda chat. Yani siktir git bunu başka bir yerde yap kardeşim. Aç, açalım size küçük bir tane C H P'nin yanında küçük bir ben bina kiralayayım. Orada yapın bunu. Niye Atatürk'ün partisinde yapıyorsun ki? Savunabilirsin yani. Diyebilirsin ya bu ülkede federal devlet olmalı. İşte Atatürk aslında o kadar önemli değil. Diyebilirsin abi, git bunu de ama siktir git başka yerde yap. Niye C H P'de yapıyorsun bunu ya? Yani ben taban olarak bunu istemiyorum. Ve bu saatten sonra bu on Aralık çetesi gitmezse, Kemal Kılıçdaroğlu gitmezse ben anti-C H P propagandacısıyım. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Yani propagandadan kasıt yani yalan dolan şeyler söylemeyeceğim. Ne varsa artık kendimi tutmadan hepsini anlatacağım. Ne varsa. E kesinlikle oy yok. Yani ne yerelde ne genelde. Basmıyorum abi. Yani A K P gitsin diye oy atmaktan yorulduk biz size. Ve defalarca şunu da söyledim. A K P gittiğinde acaba bunlar geldiğinde o da doğru yol mu bilmiyorum ki. Yani ben A K P'ye oy verenlere kızamıyorum ki. Nasıl kızayım adama ya? Nasıl kızayım ben A K P'ye oy verene? Nasıl olacak o iş? Ya bugün gerçekten evet C H P seçilseydi, Kemal Kılıçdaroğlu seçilseydi, bugün başımızda onlar olsaydı. Yani bugün neyi tartışacak? Oğlum bak ya, oğlum şakaya bakın ya.
Gerçi son düzlükte Ümit Özdağ diki dike bazı şeyleri imzalattırdı. Allah razı olsun ama. Oğlum düşünsene, Atatürk'ün partisine, Atatürk'ün partisinin başkanına Ümit Özdağ gidiyor, diyor ki kanka diyor ben seninle çalışırım ama diyor şunun altına bir imza at. Anayasanın ilk dört maddesine dokunmayacaksın. altmış altıya dokunmayacaksın. İşte böyle Türkiye'lidir bilmem nedir bunlara girmeyeceksin. Gittik mi ne oldu? Gibi gitti geldi mi? O Twitch sıçmıştır ya. Bende bir şey yok yani, bir sorun yok. Düşünsene şey diyor Ümit Özdağ. Gidiyor Atatürk'ün partisinin liderine gidiyor, diyor ki kanka diyor rica edeceğim diyor. Bak ben seninle çalışırım ama diyor şuna diyor bir imza at. İşte nedir onlar? İşte anayasanın ilk dört maddesi dokunmayın. altmış altıya dokunmayın abi. İşte Türkiye'li falan böyle salak salak şeyler çıkarmayın. Olur mu ya lütfen falan diyor. Ona imza... Abi şaka gibi yani, anlatabiliyor muyum? Bunu, bunu Ümit Özdağ gidip söylüyor. Atatürk'ün partisinin genel başkanına. Kafayı yersin. Yani ülke sirk gibi amına koyayım. Ülke sirk gibi. Yani şey konusunda FETÖ'yle kol kola olmaları konusunda Muharrem İnce haklıydı arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben size hepsini göstereyim. Yurt dışındaki bütün FETÖ'cüler on beş Mayıs'ta dönüyoruz yazdılar Twitter'da. Neye istinaden yazdılar bunu? Neye istinaden yazdılar? FETÖ savaşçısı, Taraf gazetesi yazarı İzmir'den yüzde yüz seçilsin diye İzmir'den birinci sırada aday gösterildi. Ve bu soruyu sorduklarında dedi ki ya olur mu canım ne FETÖ'cüsü? Ya adamın hadi yani sırf yaz, tarafta yazsa neyse. FETÖ'yü yaladığı yazıları var bu adamın ya. Adam FETÖ savaşçısı ya. Yani kılıçlı silahlı değil ama kalemli savaşçısı amına koyayım. Bu adamın ne işi var? Sadullah'ın ne işi var Atatürk'ün Çankaya'sında? Ne işi var? Ergenekon'dan bizim subaylarımızı, bizim profesörlerimizi, bu ülkenin aydın insanlarını içeri sıkıp kimisinin kafasına sıktırtan, kimisi kanserden öldürten. Ne işi var yani? Köpeği kaldır, gece vakti korkuyorum. Ne var la köpekte? <laughs> Köpek korkun mu var? Ekrandan atlamaz oğlum.
Cin mi? Şafi misin? Abi o zaman yanlış kanaldasın. Bunları bildiğin halde oy verdin. Evet, oy verdim. Yani çünkü şöyle bir şey var. Benim oy verme sebebim C H P doğru taraf olduğu için değil. Ee, A K P tarafında eleştiriye açık bir alan yok. Benim oy verme sebebim o. Ya A K P tarafında eleştiriye açık bir alan yok. Ya çok eleştiril, eleştirdiğin zaman bir şekilde seni içeri tıkıyorlar. C H P tarafında en azından kimse beni protesto yapmaktan alıkoyamaz. Yani çok büyük bir yarak yediğinde C H P kalkar çıkarım sokağa yani. Ama A K P büyük bir hata yaptığında ben sokağa çıkamam. Anlatabiliyor muyum? Yani aradaki fark bu. Ben bu fark için oyumu C H P tarafına verdim. Tek fark bu. Yanlışsın. En son ne zaman bir protesto gördün Türkiye'de? C H P binası önünde gençleri tehdit ettiler by the way. Biliyorum. İşime gelir yani. Yani C H P seçilse ve ben C H P'yi protesto etsem ve tehdit edilsem ve içeri alınsam işime gelir. Ağızlarına sıçarım. Sana Akdeniz Üniversitesi'ni kumanya dağıttırmadı bu hükümet. Tabii ki A K P'ye vermeyecek bu adam. Konuştuk, anlaştık. Dağıttık o gün bir şekilde. <laughs> O gün bir şekilde dağıttık. Bahadır'ın bile o, o çok... Ben İm- İmamoğlu'na hiç güvenmiyorum ya. Ben İmamoğlu'na asla güvenmiyorum.
Sayın Demirtaş'ın e, siyasette aktif olduğu dönemde çizdiği çizgiyi beğenenlerden birisiyim.
Ben İ- İ- İmamoğlu tam yani tam anlamıyla kaypağın teki yani. Tam anlamıyla ben bunu çok söyledim. Tam anlamıyla ya adam gidiyor. Yani Fransa'ya gidiyor. Aa, dur nerede hemen hemen şeye dua edelim. Türbe gibi abi Fransa'ya giden şeyde. Neydi lan o çirkin kral?
Adamın adını unuttum. Lan adamın adını unuttum. Ha hemen türbe gibi amına koyayım. Fransa'ya giden Yılmaz Güney'in mezarına gidiyor, dua ediyor. Ya Yılmaz Güney ad, yani bu devletin savcısını şehit etmiş kaçak bir pisliğin tekidir. Kadın düşmanı, beraber olduğu bütün kadınları psikolojik ve fiziksel şiddetle, ya bir tanesi kemiklerini kırmış ya. Kadını komple alçıya almışlar amına koyayım. Pisliğin teki. Ve ölmeden önce yaptığı son konuşmalardan birisi, yaşasın tam bağımsız Kürdistan. Yaşasın tam bağımsız Birleşik Kürdistan. Yani herifin son konuşması bu. Yani sen gidiyorsun bu adama rahmet dileyip avucunu açıp dua okuyorsun. Yani Fransa'ya gider gitmez yaptığın ilk iş bu. Daşşak mı geçiyorsun yani? Almanya'ya gidiyorsun, ilk işin sözde Ermeni soykırımı tasarısını geçiren Cem Özdemir'le kahve içmek. Ne yapıyorsun sen amına koyayım ya? Dönüyorsun Türkiye, Pervin buradan, Pervin Buldan'la ağ çekiyorsun, poz veriyorsun. Doğu'da mitinge gidiyorsun, karı millete böyle yapıyor. Çıkıyor orada eşin, millete böyle selam veriyor. Ya neymiş bu, victory'miş. Barış demekmiş. Ya değil abi, değil. Değil yani, bunu hepimiz biliyoruz. Ha çocuk mu kandırıyorsunuz yani? Biz malız ha, biz de böyle öyle mi? Biz evet, biz de yedik yani, geri zekalı olduğumuz için. Aynen sen de Winston Churchill'sin zaten. Biz de buradan sen yakıyor. Evet doğru. Ha, aynen yedik. Aynen. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Yani hareketlerin bölgesel anlamları vardır kardeşim. Nerede yaptığına göre değişir. Bunu burada yaparsan dayak yersin. Bunu Brezilya'da böyle yaparsın. Adam sana sarılır. Brezilya'da yaparsın, adam sana sarılır. Der ki teşekkürler bol şans dilediğin için kardeşim der. Lan dalga mı geçiyorsun sen ya? Ondan sonra Aynur Doğan olayı. Kadının Apo'ya özgürlük konserlerinde baş sanatçı olarak çıktığını kanıtlıyoruz. Diyoruz ki bunu İ B B'den buna platform vermeyin, siktirsin gitsin başka yerde şarkı söylesin diyoruz.
Bize trollerini gönderiyorlar linçlememiz için. Linçlemeleri için. Böyle bir şey olur mu ya? Bedavaya bilet dağıttılar orada. Sezgin Tanrıkulu ondan sonra gitti oraya zafer kazanmış gibi. Çünkü baskıya rağmen yaptılar ya. Sezgin Tanrıkulu gitti H D P'li spin doctor'larla böyle selam veriyor. Victory demek bu arada. Aynur Doğan sahneye çıktı, İstanbul'da sahneye çıkarttık. E yarrak yediniz, al. Al iyi bok yediniz, al. Al iyi bok yedi. Bana diyorlar ki işte bunları söylediğin için C H P'yi P K K ile yakın gösterdiğin için oy alamadı C H P. Ya ben bunu söylüyorum ki bunu yapmayın diye. Geri zekalı. Niğde'deki Maklube teyze benim tweetimden mi gördü onu? Hayır, bütün gün A Haber'de döndü çünkü yani. Sen Yankı Odan'da sıkışmışsın geri zekalı. Allah'ın malı. Öküz oğlu öküz. Çıkardılar o karının. Apo'ya özgürlük. Cinciyan Azade, Apo özgürlük gel diye konser verdiği sahneyi. Sonra çıkardılar İ B B'nin Harbiye Açık Hava konserleri şenliğinde verdiği konseri. Dediler ki İmamoğlu bu P K K'lı karıya konser verdirtti. E bitti abi. Yani sen salaksın. Ya A Haber bunu kullanmayacak mı zannediyorsun? İ B B'de Sakine Cansız kitabı. Canan Kaftancıoğlu diyor ki insanlık öldü abi. Abi bir kadın, abi bir kadını vurdular ya. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun? <laughs> Daşşak mı geçiyorsun? Ah lan. Yani kısacası arkadaşlar müstahak bir kayıp. Müstahak bir kayıp. Hak edilen bir kayıp. Olması gereken bir kayıp. En güzel kayıp. Kayıpların en tatlısı. Belediye seçimlerinde A K P'ye basıyoruz o zaman. Valla ben e, kime basacağım bilmiyorum ama kendi bulunduğum belediyede bir tane A T M faresi var. Ben onunla ilgili e, pankartlarımı alıp hatta burada reklam panolarını kiralayıp onunla ilgili ifşaatlarımı bütün ilçeye yayacağım. Karşı, karşılığında artık halk ne düşünürse düşünsün. Bulunduğum ilçede.
Nasıl P K K'ya yakın isimlerle Twitter'da muhabbetler ettiğini, bunlarla beraber neler yaptığını falan bunları, bütün gün tweet atarak nasıl belediyeden maaş aldığını, bunların hepsini ben ifşaatını e, bizim bulunduğumuz yerel bölgede yapacağım abi. A T M faresi dedim. Beni dava etti. Kazandım. Arif mi? Yok, Ozan Balık. Ben söyledim ona. Ee, bu dedim A T M faresi dedim. Beni dava etti. Gittim. Anlattım. Dedim evet bu A T M faresi. Hakim beni haklı buldu. Kaskımı ver. O kask çok pahalı. Kaskımı ver. Kaskımı bana geri ver. Antalya Alanya yolunun kesinlikle genişletilmesi gerekiyor. Muhittin Böcek bunu yapmıyor. İşte o diyor ki biz diyor ondan sorumlu değiliz diyor. Onu diyor şey diyor. Neydi lan? Devlet Karayolları sorumlu diyor. Oğlum Muhittin ne yaptı ki? Muhittin botokslu suratını on metrede bir on metrede bir görüyoruz yani. Botokslu surat. Antalya'ya gelen herkes görmüştür. Pancar reis ya. Muhittin'e oy verirsem siksinler beni. Mümkün değil. Ya vermem yani. Vermem abi. Bana ne A K P mi almış bilmem ne mi almış. Ben artık bıraktım o işleri. Ben seçmenim abi, sen beni ikna edeceksin ya. Ben niye kendimi ikna etmek zorundayım? Ama aslında evet. Evet evet. Ee, Muhittin olmazsa kim olacak? A K P mi gelsin? Olmaz ki. Muhittin'e oy vermeliyim. Çünkü o C H P. C H P ne? Atamın partisi. Evet. E, vereceğim ben. Vermezsem çok ayıp olur. Ya bana ne amına koyayım ya? Bana ne ya? Sen beni ikna edeceksin. Bak böyle yatacağım. Bak böyle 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 yaslanacağım arkama. Diyeceğim ki anlat lan ne diyorsun sen? Öyle mi? İkinci aday sen anlat ne diyorsun lan? Ee, tamam. Sen anlat lan ne veriyorsun? Ne yapacaksın Antalya'ya? Öyle mi? Tamam hadi bakayım. Bana ne abi? Bana ne amına koyayım? Ben niye yani kendi kendimi ikna etmeye çalışıyorum psikopat gibi ya? Dünyanın hiçbir yerinde yok böyle bir şey ya. En son şey de diyebilirim. Hiçbirinize vermiyorum. Siktirin gidin lan. Vermiyorum hadi lan uza lan. Ya bunu da diyebilirim. Hiçbiriniz beni ikna edemediniz. Abi yani bu kadar basit. Ben seçmenim ya. Onlar benim çalışanım ya. Onlar bana hizmet edecek abi. Ya Twitch. Alo.
Arkadaşlar Muasır Medeniyetler'de müdür adam size ücretsiz demokrasi nasıl olmalı dersi <laughs> veriyor. İyi dinleyin. T R'de kimse anlatmaz amına koyayım bak bunları. Abi yani onu diyorum yani bana ne? Bana ne? Zafer'e destek verecek. Biz en doğru siyaseti Ümit Özdağ yapıyor. Yani doğru siyaset yapmaya devam ederse neden olmasın abi? Ya bu beni ilgilendirmez. Seçim vakti geldiğinde oturur bakarım yani. Bu kadar basit. Kazanıyoruz. Hocam Atatürk'e Atatürk'e rahmet okumayacak mıyız hocam? Gülen'e orada birisi mıhlasa, Bülent Arınç gidip insanlık vefat etti deyip onun sözünü paylaşsaydı evet evrensel insan hakkı savundu diyecek miydi Canan? Aptal sanıyorlar bizi, biz diyor, diyebilir bu arada. Gülenistler de çok güçlü C H P'de. Diyebilir, belli olmaz yani. Canan pek sevmez Gülenistleri ama onlar da çok güçlü C H P'de artık. Deme ihtimali var. Hiç belli olmaz baba. Kinda sus bro. E Atatürk hariç her şey var C H P'de bu arada. Her şey var.